İsmail Aleyhisselam'ın annesi Hacer validemiz, değil mi? İbrahim Aleyhisselam'ın da zevcesi. Hacer validemiz İsmail Aleyhisselam'ı dünyaya getirdiğinde diğer hanımları bunu kıskandı. Cenab-ı Hak da ilahi bir emirle ya İbrahim götür Hacer'le İsmail'i Beytullah'ın yanına bırak. Çölün ortasına bırakacak. Emri ilahi en fazla sevdiği evladını ve hanımını getirdi oraya bıraktı. Yanında da azıktan su var. İbrahim Aleyhisselam emri yerine getirdi, arkasına bakmadan yürüdü. Hacer validemiz, ya İbrahim sen bizi çölün ortasında bırakıp nereye gidiyorsun? Durdu ve sustu. Tekrar sordu. Annemiz dedi ki sana bunu Allah mı emretti? Ya İbrahim başını salladı. O zaman sen git. O bize kafidir dedi. Teslimiyete bak şimdi sen. O zamanın şartlarında iki tane zavallı masum bir avuç rızıkla suyla çölün ortasında. İmtihana bak. İmtihansız kul var mı arkadaşlar? Olmaz, mümkün değil. İlla herkes kendi çapına göre imtihandan geçecektir. Makam yükseldikçe imtihanın şiddeti de artar. Çavuş mu ağır imtihanlara maruz kalır, albay mı? Albay. Bugün evinde kim rahat yatıyor? Bizler. İdareciler bizden daha müşkilletli hayat geçiriyorlar. Madenler içinde en rahat uyuyan demirdir. Yolun ortasına yatar. Kimse dokunmaz. Elmas kasaların içine girecek. Hasmı çoktur, kalitelidir. Gidiyor. Hazreti Hacer validemiz su bitiyor. Safa ile Merve arasında. Acaba bir gelen var mı? O tepeden bakıyor, bu tepeden bakıyor. Bir yolcu arıyor ki susuz kaldık, yardımcı olun diye. Cenab-ı Hak suyu verecek. Bir sebep istiyor, bir hareket. O hareket onun duası oluyor. Bir bakıyor ki İsmail Aleyhisselam üzerinden kuşlar uçuyor. Bir geliyor ki zemzem kaynıyor. Cebrail Aleyhisselam zemzem kuyusunu açığa çıkartmış, kaynıyor. Tekrar su kesilir de susuz kalırız diye akıllı bir tedbir yapıyor. Etrafını çevirip bir kuyu olarak meydana getiriyor. Su aksın dolsun da kesildiği zaman susuz kalmayalım. Hikmetli değil mi? Doğru değil mi bu? Doğru. Peygamber hanım oldu mu yanlış. Peygamber annesi oldu mu yanlış. O da itikat dairesinden esbab dairesine düşmeyecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yıllar sonra şunu buyurdu. Allah o annemize merhametle muamele etsin. Eğer zemzem yani dur dur akma deyip etrafını çevirmeseydi Allah onu nehir olarak akıtacaktı suyu diyor.
Beşer eli karıştı, kuyuya döndü. Hepimiz oradan gidip içiyoruz. Nehir olarak akacak. Zemzem. Ne oldu? Bak şimdi orada ufak bir itikatta, yani zelle diyelim. İtikat demeyelim, esbab dairesine düşme. Güvende bir çizgi koca bir nehri kuyu haline getiriyor. Musa Aleyhisselam bir gün bir baş ağrısı çekiyor. Çok meşhurdur bu olay. Kuvvetli baş ağrı. O kadar bir baş ağrısı ki tebliğ hizmetini bile engelliyor. Yahudiler de öyle susmakla mümkün. Her zaman Yahudileri kontrol altına almak lazım. Ne yapacakları belli olmaz. İnsanlığın başının belasıdır bunlar. Mel'un bir millettir. Mel'un. Cenab-ı Hak nöbetleşe başından peygamber eksik etmiyor. Musa Aleyhisselam, kardeş Harun Aleyhisselam. O gidiyor, o dikiyor başına Cenab-ı Hak. Bunda da kaderin bir şey ikazı var. Bu millete dikkat edin. Hiçbir idareci, hiçbir devlet idare eden ekip ve insan İngilizlerin veya Yahudilerin amali siyasetini bilemezse ülkesini idare edemez. Tarih boyu böyledir bu. İki millet. Bunların ikisinin beyninin içini okumayan, bilmeyen bir devlet idarecisi ayakta duramaz, mümkün değil. Bilecek bunların zihniyetini. Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi diyor, öyle bir baş ağrısı ki hizmetimi engelliyor. Ya Musa git falan yerde bir ot var, onu bul, kaynat iç, sana şifa gelecek. Allah şifayı verecek, vesileyle veriyor. Otu bulup kaynatıp içiyor, başının ağrısı gidiyor. Bu ağrı epey müddet daha Musa Aleyhisselam'a musallat olmuyor. Yıllar sonra bir daha aynı ağrı. Aynı ağrı. Ot da orada zaten belli, alışmış. Gidip oturup kaynatıp içiyor, bu defa başının ağrısı gitmiyor. Allah Allah. Bir daha üç defa, üçünde de gitmeyince Ya Rabbi aynı ağrı, aynı Musa, aynı muamele, aynı ot. Niye başımın ağrısı gitmez? Cenab-ı Hak hikmet lisanıyla ya Musa önce bize geldin, şimdi ota gidiyorsun, bizi aradan çıkarttın diyor. Ottan ne gelecek? Ot bir vesiledir, şifa Allah'tandır arkadaşlar. Yani hastanelerle örnek bu, ona misal vermek istiyorum. Şifayı doktordan isteyemeyiz. Şifayı Allah'tan isteyeceğiz ama tedavi olacağız.